Arkadaşlar hoş geldiniz. Beyazlarda Wesley So ve siyahlarda Magnus Carlsen finale gidiyoruz. Finalde ilgi çekici karşılaşmalardan bir tanesi ve sonunda mat var ve nasıl bu mat oluşmuş hep birlikte izleyelim. Beyazlar C dört ile oyuna başlıyorlar ve siyahların tercihi at F altı, at C üç ve E beşten sonra burada İngiliz açılışında tabii ki farklı bir yaklaşım var. Merkezi iki tarafta farklı şekilde ele alıyor. Bu dört kareye siyahlar taş koyarken beyazlar da burada çaprazdan bakıyor aslında. E beşten sonra at F üçte merkeze yine saldırı var ve at C altıdan sonra burada G üç oynamaya karar veriyor beyazlar. Artık merkezde ilgisi olmayan bir hamle. G üçten sonra şimdi fili G ikiye koyacak ve bu çaprazda değerlendirmeye çalışacak ama tabii ki bu bir zaman kaybı. Yani merkeze oynamadığınız zaman siyahlar hemen merkeze bir şeyler yapacaklar. Tabii ki bunun avantajları var, dezavantajları var. Burada bu hamleyi uygun görmüş Wesley So. Hazırlığı belki de böyleydi. D beş oynandı. C D beş, at D beş ve fil G ikiden sonra beyazlar atı F altıya dön-, dönüyorlar. Normalde biz oynasak ya da böyle açık bir oyunda oynansa yani siyahların işi kalmadı dersiniz. Neden? Çünkü yani merkeze evet bir hamle yaptınız ama o hamleyi tekrardan geri alıyorsunuz. Yani gelişebileceğiniz bir sürü taş var belki de ve rok atmak üzeresiniz ama siz tekrardan atı geri dönüyorsunuz. Ama bu stratejik bir oyun. Açık bir e, konum olmadığı için aslında burada e, siyahlar at F altı hamlesiyle beraber hem fil D beş tehditlerinden de kaçmış oluyor böylelikle. O yüzden at F altı tabii ki kötü değil. Ama kısa roktan sonra siyahlar bir de üstüne H altı oynuyorlar. Çok yavaş oynuyor siyahlar ama başına yine de hiçbir şey gelmiyor. Lütfen kendi oyunlarınızda denemeyin. Çünkü bu kadar tempo kaybetmek belki sıkıntı olabilir ama bu açılış özelinde sıkıntı yok. Çünkü H altıdan sonra beyazlar şöyle düşünüyorlar. Fili G beşe koyamayacak, daha doğrusu siyahlar şöyle düşünüyorlar. Beyazlar fili G beşe koyamayacaklar. F dörde de koyamayacaklar ve bu çaprazda değerlendirmek zorundalar. Buna B üçte de yapabilirler. A üç B dörtte de yapabilirler ve Wesley So burada A üç oynamaya karar veriyor. A üçten sonra fil D altı oynandı ve B dörtten sonra kısa rok atılıyor. İşte burada siyahlar kısa rokunu attı. Beyazlar D üç kale E sekizden sonra fil B ikisini oynadı ve artık stratejik savaş başlıyor. A altı ile beraber E beşe tutunmanın aslında bir e, yani ön hamlesini de yapmış oluyor. Çünkü ilerleyen zamanlarda B beşi kesmiş oluyor burada siyahlar ve A altıdan sonra beyazlar da kale C bir oynadılar. Tabii ki C'de artık piyon olmayınca C çarpı D beş aldıktan sonra kalenin bu hattının açılması e, çok iyi oldu. Hemen kaleyi C'ye getirmiş olduk ve fil E altıdan sonra bilgisayar bunu tam önermiyor aslında. Çünkü Belki de bilgisayarın beklentisi burada fil D yedi idi. Bu ata tutunmak belki de siyahlar için iyi olacaktı. Aynı zamanda fil E altıdan sonra burada at A dört gibi bir hamle var. At A dörtten sonra beyazlar at C beş oynayacaklar. Ver buradaki değerli fili ve ver buradaki B yedi piyonunu diyecekler. İşte at A dört hamlesinden sonra, ya inanılmaz komik bir şey aklıma geldi, kusura bakmayın. At A dört hamlesinden sonra burada E, yani artık fil çarpı C beş almak zorunda kalacak belki de. Carlsen bunu da kabul etti ve vezir D yedi oynamayı tercih etti. Şimdi vezir D yediden sonra at C beşe zıplıyor ve fil çarpı C beş almak zorunda kalıyorsunuz. Zaten bunu hesapladınız ve burada kale C beşten sonra daha demin söylediğimiz işte bu A altı hamlesi aslında E beşi koruyor dediğimiz şey de şimdi şöyle bir şey görüyoruz. At E beşi istiyor, fil E beşi istiyor, kale E beşi istiyor ve sadece atla tutabiliyorsunuz. Ve siyahlar daha farklı bir şekilde yaklaşmak istediler buna. Fil H üç oynadılar ve dediler ki kaleyle de tutacağım ama normal şartlarda düşüyor olması lazım. Fakat düşmüyor çünkü arada bir taktik var. Nasıl olacak derseniz burada fil H üçe at E beş almayı düşünelim mesela. At çarpı E beş, fil çarpı E beş gibi bir hamle. Araya bir fil G iki sıkıştırıyor. Şah G ikiden sonra B altıya artık burayı tutamıyorsunuz. Belki diyeceksiniz ki ben fil F altı alırım ama devamında yine fil istekte kaldığı için böyle bir konumda siyahlar kaleye fil almış oldular. Belki diyeceksiniz ki hayır hayır öyle değil. At E beş, at E beşten sonra kale E beş oynayacaktın. Evet ama kale E beşe kale E beş, fil E beşe fil G iki var. Ver burayı. O yüzden fil F altı alamıyorsun zaten. Şah G iki, ona da vezir D beşten sonra ver şahı ver fili diyorsun. İşte böyle bir konumda o yüzden fil H üçten sonra E beş alınamıyor. Ve bunu fark eden Wesley So şöyle bir fikirle geliyor. Diyor ki ya ben bu fil H üç alayım. O fil G iki tehdidi olmasın. Şimdi at E beş alabilirim diyor. Mantıklı bir yaklaşım ama fil çarpı H üçten sonra vezir çarpı H üç, veziri bu şahla yan yana getirmek ne kadar doğru? Bir de at G dört hamlesi var. At G dörtten sonra vezir H iki matlar istenecek. At zoraki tutuyor burada ve bu atı kaldırırsanız mat olacak neredeyse. İşte böyle bir konumda E beşin peşine düşen Wesley So mat olmadan kurtulabilecek mi buradan? Ama Wesley So da şöyle dedi. Ben fil çarpı E beş aldım. Rahat rahat burada konumu artık oynuyorum. Ee, bir piyon kazandım ama karşılığında tabii ki siyahların da güzel bir atağı var aslında. At G dört olabilirdi burada. Ver burayı, ver burayı. Tabii ki matı hala bu at tutuyor ama ilginç bir varyant var. Fil e, belki burada işte B ikiye gittiğini e, hesaplayalım. At D sekiz gibi bir şey var. Kale C yedi, bu piyonu da bırakıyorsunuz. At E altı. Kale buraya geliyor ve at G beşten sonra F üçü istiyorsunuz. Yani buraya alırsanız vezir G, vezir H iki mat olacak. Onu da gösterelim. O yüzden buradaki mattan kaçmanın tek yolu kale patlatmak ve orada da işte e, kaleye karşılık iki piyon artı fil değiştirilmiş oldu. Bir benzerini Carlsen diyor ki ya benim bu kadar hesaplamama gerek yok. Atı D yediye koydum.
Ver dedim fili, ver dedim kaleyi. Ve şimdi fili tutacak bu kale de buradan kalkarsa artık oyun zaten direkt kaybe gidecek. Belki hani bu kale D beşe bakmamız lazım ama onu da direkt E beşe alabiliyoruz zaten. At E beşe, at E beş basitçe oradan daha fazla bastığımız için alıyoruz zaten. O yüzden burada başka bir çözüm bulmak lazım. Bu kale C altılar aslında çok güzel duruyordu ama bunu tercih etmedi Wesley So. Dedi ki ben bir piyon daha alacağım ya dedi. Fil C yedi aldı ve kale A C sekizden sonra yine kale C altı var ama o varyantı beğenmedi. Fili F dörde çekti ve A çarpı C beşten sonra B çarpı C beş oynandı ve vezir E altıya dönüyor. Şimdi E iki istiyor ve burada konuma bakmamız lazım. Beyazların bir fili ve iki tane piyonu var. Karşılığında da siyahların sadece kalesi var buna karşılık. Ve bu piyonlar gerçekten çok tehlikeliler. Baksanıza, yani bu ilerleyen zamanlarda E dört D beş gibi yerlere gelse bunları nasıl tutacağız? Ama tabii ki oraya gelmesi de bir olay. Öncelikle E üçte başladık. E üçten sonra at E yediye gitti ve burada normal şartlarda D dört gibi bir hamle var. Yani D dört ile beraber buraları tutacaksınız ve ilerleyen zamanlarda sürmeyi bekleyeceksiniz ama atın D beşe konacak olması, beyaz karelerin daha da zayıflayacak olması belki de Wesley So'ya yeterli değil dedi. E, yeterli değil dedirtti daha doğrusu. At D dört oynandı. At D dörtten sonra ver veziri. Vezir D beşe gidiyor ve fil D altı oynandıktan sonra B altıya artık buradaki fil düşecek neredeyse. O yüzden mecburen fil E yedi almak zorundasınız. Ama burada kale E yedi yok. Neden? Kale E yedi alırsanız C altı var. Ve at bu piyonu çok güzel savunuyor ve atı buradan kaldıramıyorsunuz neredeyse. Çok güzel dizilmiş bir yapı. O yüzden buna dikkat etmeniz lazımdı. Ve B çarpı C beş almayı e, tercih ediyor tabii ki siyahlar. Fil C beş, kale C beşe daha demin saydığımız şeyi değiştireceğiz. Artık at iki piyona karşılık kale kaldı. At kaleye karşı birazcık kötü kalıyor. O yüzden beyazların üstünlüğü birazcık gitmiş oldu. Hatta siyahlar belki daha iyi bir konuma geçtiler diyebiliriz. Çünkü merkezde bu piyonların sürülmesine daha çok var. Ve beyaz kareler çok zayıf. Vezir burayı kesiyor. Şaha oyun imkanı vermiyor. Vezir A dörde gitti. Dedi ki beyazlar bir şeyler yapmam lazım. Vezir A dörtten sonra kaleye C sekiz oynanıyor. Kaleye C sekizden sonra da amaçlardan bir tanesi kale C bir oynamak. Kale C bir, kale C bire şahmat oluyor çünkü hiçbir yere gidemiyorsunuz. O yüzden buradaki matı bir şekilde engellemeniz lazım derken beyazlar diyor ki ben A altıyı alabiliyorum aslında ve vezir çarpı A altı aldıktan sonra beyazlar bir piyon daha kazandılar ama kale C bire ne yapacaklar? Tabii ki alamıyorlar. Alırsalar mat olacaklar. O yüzden diyor ki sen al istiyorsan ben şahı en kötü ihtimalle giderim buradan E ikiden çıkarım diyor.
Ama tabii ki buranın devamını da oynamak çok güç. Beyazlar hangi hamleyi oynayacaklar? Burada e, H dört oynamayı tercih ediyorlar. Ve H dörtten sonra şah H yedi oradaki tempolardan kaçıldı. Vezir A dörde gittikten sonra da kale F bir, şah F bir, kale C bir, şah E iki, vezir H bir. İşte bu temponun belki de kaçılması ne kadar güzel oldu. Artık şahı burada kimse tehdit edemeyecek ve isteklerimiz gerçekten çok fazla. Olur da veziri bu A dörtten kaldırırsa vezir de bir mat olacak. O yüzden mecburen burada vezir B üç oynamak zorunda. Vezir B üçten sonra bir tane kale E bir ve şah D ikiye gittikten sonra kale B bir. İşte buradaki amaç da şu: vezir E bir gelecek. Mesela atıyorum siz vezir C iki gelirseniz vezir E bir mat olacak. Veziri belki A dörde gitmeniz lazım. Çünkü vezir E bir ve devamındaki varyantları kesmeye çalışacaksınız belki ama işte burada vezir E bir var. Burada şah C ikiye gittikten sonra da vezir C bir mat. Ben yayında böyle vezir D birlere bakmıştım. Hani en kötü ihtimalle veziri alırım diye ama burada tabii vezir C bir mat olacak. Onun yerine Wesley So dedi ki Carlsen bu oyunu çok güzel oynadı. Benim de kaybedeceğim belli. Zaten en kötü ihtimalle vezir kaybediyorum. Vezir çarpı B bir bulmak, vurmak zorundayım belki de. Onun yerine dedi ben Carlsen'i farklı bir yolla tebrik edeyim. Burada vezir C iki oynadı ve bilerek bir hamlede mat oldu. İşte oyuncular bazen rakibine bir şekilde övgü yapmak için ya da tebrik etmek için bu şekilde mat olmayı masada kabul ediyorlar. Genelde normalde terk etmesi lazım ama Wesley So rakibini tebrik etmek için burada terk ediyor. Normalde ilk karşılaşmayı Carlsen kazanmıştı. Bunu da kazandı. iki sıfır yaptı. Üçüncü karşılaşmadan sonra iki bir oldu durum. Wesley So geri döndü. Ama son oyunda çok sağlam oynayan Carlsen oyunu, daha doğrusu maçı üç bir kazandı. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve yeni videolarda yine burada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.